Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Ben Deniz Kerem Tokdemir. Bugün e, İsveç ve NATO muhabbeti hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Bilmeyenler için İsveç belli bir süredir işte NATO'ya girmeye çalışıyor. Türkiye bunu veto ediyor, reddediyor, e, önüne geçiyordu. Ama dün akşam mecliste yapılan oylamayla birlikte Türkiye artık girişine izin verme, evet deme kararı aldı. Eğer Twitter'da gördüğüm veriler yanlış değilse e, üç yüz kırk altı adet oy kullanılmış, iki yüz seksen yedisi kabul, elli beş tane red ve dört tane de çekimser şeklinde. Ve parti dağılımı şu şekilde geçiyor. Evet verenler AK Parti, M H P, C H P ve DEVA Partisi. Hayır verenler Yeniden Refah, Hüdapar, İyi Parti, Saadet, TİP, Demokrat Parti, Demokrat Sol Parti ve DEM. Tabii dün gündemde işte Gazze, açlık hashtagleri vardı. Birazcık Twitter yoğundu ama bu araya kaynayamadı. Yine insanlar haberi gördüler, tepkilerini gösterdiler. Açıkçası ben de dün akşam oldukça sinirlendim bu duruma. Hala devlet tarafından izin verilerek, e, efendim polisler tarafından korunarak Kur'an yakılması, tekmelenmesi olaylarını unutmuş değiliz. Bunların hepsi İsveç'te oldu. Bunun yanında İsveç'te bulunan ciddi bir P K K destekçisi kitlenin de olduğunu biliyoruz. Zaman zaman pankartlar açıyorlar, toplanıyorlar, yürüyüş yapıyorlar. Dolayısıyla milletvekillerimiz hangi akılla evet oyu verdiler ve İsveç'in girmesine izin verdiler? Yani ben anlam verebilmiş değilim. Özellikle AK Parti ve M H P isimleri ciddi dikkat çekiyor. Çünkü hani baktığımız zaman bu partinin yöneticileri, bu partinin kitleleri, e, dillerinden İslam'ı düşürmüyorlar. İşte bir olay oldu mu aman dinimiz şöyle böyle diye bir nevi kullanıyorlar her zaman. E, ağızlarından düşürmüyorlar. Bir propaganda aracı gibi kullanıyorlar. Ama baktığınız zaman dün akşamki oy pek de öyle gözükmüyor gibi. Kendileriyle çelişmişler desek çok da yanlış olmaz diye düşünüyorum. Tabii eğer arka planda bir şeyler döndüyse bunu bilmiyoruz, görmedik. E, henüz belgelenmiş veya açıklanmış herhangi bir şey bulunmuyor. Ama Twitter'da işte bilmem kaç tane F on altı verecekler bize tarzında şeyler yazanlar vardı. Veya Erdoğan'ın tam tarihini hatırlamıyorum ama işte bizim Avrupa Birliği'ne girişimizi kolaylaştırın, biz de İsveç'in NATO'ya girmesine izin verelim sözlerini hatırlatanlar vardı. Ama ben şunu söylemek istiyorum, ne Avrupa Birliği'ne girmek ne de değil kırk tane kırk milyon tane F on altı da verseler, İsveç'in NATO'ya girişine onay vermek yani benim vicdanımın el verdiği bir durum değil. Bunlardan hangisi doğrudur? F on altı mı verecekler, Avrupa Birliği'ne mi alacaklar ki sanmıyorum, bilmiyorum. Ama ne verirlerse versinler, ne vaat ederlerse vaat etsinler, bence İsveç'in NATO'da bulunması yani kabul edilebilecek bir şey değil Türkiye açısından. Ki Avrupa Birliği'ne girmek Türkiye'nin çıkarına mıdır? Bu da farklı bir tartışmanın konusu. Şimdi ben şöyle bir soru sormak istiyorum. Ee, genel seçimlerden önce Kitleler tarafından şöyle sözler, sloganlar atılıyordu. İşte Erdoğan giderse, kazanamazsa Kudüs düşer, işte efendim ümmet sıkıntıya girer, efendim İsveç NATO'ya girer, şöyle olur, böyle olur. Tonla sloganlar ve iddialar ortaya atıyorlardı. Peki sevgili canlar, bunların hepsi gerçekleşti. Bilmem farkında mısınız? Yani hayırdır, Erdoğan kazanamadı mı seçimi? Erdoğan başımızdan mı gitti, terk etti mi, öldü mü, ne oldu? E bakıyorum Erdoğan hala başımızda. Ama <laughs> o saydığınız, iddia ettiğiniz her şey gerçekleşti. Ne oldu? Mükemmel olan, kusursuz olan, işte ümmetin lideri, halife olan Erdoğan saf mı değiştirdi? Ne bileyim, yaşlılık kafasına mı vurdu? Ne oldu? Efendim muhafazakarların partisi, İslamcı parti veya işte öbürü milliyetçi parti, şöyle böyle. Ne oldu yani? Hayırdır? <laughs> Aylardır, yıllardır söylüyoruz ki Erdoğan aynı Erdoğan değil, AK Parti aynı AK Parti değil. Ama tabii yaşımız altmış yetmiş değil, sakalımız yok. <laughs> Dolayısıyla sözümüz dinlenmiyor. Haklının acelesi yoktur arkadaşlar. Eninde sonunda haklı olduğu ortaya çıkar. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Dün akşamki muhabbetlerden sonra normal şartlar altında diyelim, hani e, <laughs> Türkiye şartları haricinde AK Parti ve M H P'nin artık yerel seçimlerde ciddi bir kitle kaybı yaşaması lazım. Ciddi bir oy kaybı yaşaması gerekiyor. Ama ne dedim? Normal şartlar altında. Ve burası canını sevdiğim Türkiye. E, Mevzu bahis Parti AK Parti ve onun kitlesi. Dolayısıyla evet, belli oranda oy kaybı yaşayabilirler ama benim beklediğim ciddiyette olacağını hiç zannetmiyorum. İşe bir de şöyle bir bakış açısı katayım. Ben şahsen verdiğimiz oyların bir vebalinin olduğunu düşünüyorum. Hadi genel seçimlerde dediniz ki son kez, dediniz ki efendim ehveni şer. Şimdi önümüzdeki yerel seçimlerde de aynı şeyi söyleyebilecek misiniz acaba? Bir de A B D Büyükelçiliği T B M M'nin İsveç'i NATO'ya kabul etmesini tebrik etmişler. İşte efendim şöyle ittifakımızın sağlamlığı cart curt ve sonunda da Türk halkına ve Türkiye Cumhuriyeti hükümetine teşekkür ediyorum demişler. Ben şahsen Türk halkının bir parçası, bir vatandaşı, bir bireyi olarak bu kararı desteklemiyorum. İsveç'i NATO'da görmek istemiyorum. Peki o zaman şu soruyu sormak hakkım değil midir? Ben mi veya benim gibi düşünen bizler mi Türk halkının bir parçası değiliz? Yoksa bizi yönetenler, bu kararları alanlar mı Türk halkının bir parçası değil? Çünkü baktığım zaman dün akşamdan beri Twitter'da ciddi tepkiler var. Yani yorumu size bırakıyorum. Bu arada sevgili canlar, bir video hazırlamak, efendim kamera karşısına oturmak, konuşmak, o videoyu editlemek, sonrasında yüklemek totalde saatleri alıyor. Dolayısıyla bazen işte O gün yetiştiremezsem videoyu, konu zaten gündemden düşmüş oluyor. Ben de vazgeçiyorum. Yani uğraştırıcı bir durum maalesef. Ama Twitter'da daima aktifim. Orada her şey çok daha hızlı döndüğü için, yazı yazmak çok daha hızlı, kolay olduğu için elimizden geldiğince dilimizin vardığı, efendim fikrimizin olduğu şeylere yorumlar yapmaya çalışıyoruz. Twitter hesabım Kerem alt çizgi Tokde. Oradan da beni takip etmiyorsanız takip ederseniz sevinirim. Benim bugünlük konuşacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.